Anayasamızın 58. maddesi devlet, istiklal ve cumhuriyetimizin emanet edildiği gençlerin müsbet ilmin ışığında Atatürk ilke ve inkılapları ve devletin ülkesi ve milletin bütünlüğü, bölünmez bütünlüğünü ortadan kaldırmaya amaç edinen görüşlere karşı yetişme ve gelişmelerini sağlayıcı tedbirleri alır. Devlet gençleri alkol, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır diyor. Bakalım şu anda alıyor mu devletimiz bunları? Şu anda televizyonlarda aile yapısını, aile kurumunu zedeleyen, yok eden, altına dinamit koyan programlar her yerde yayınlanıyor. İşte en son bir şeyin reklamı yapılıyor. Aşk Adası diye. Ne yapılacak bu Aşk Adası'nda? Birkaç tane genci koyacaklar. Bu gençlerin bütün evlere sokacaklar. Bu gençlerin iğrenç, iğrenç diyorum bakın. İğrenç hareketlerini, birbirlerine sövmelerini, birbirlerini dövmelerini, birbirlerine yataklara girip yatmalarını Türk halkına izletecekler. İşte bu şekilde aile dediğimiz mevhumun altyapısını yok edecekler. Bakın biz önce edep yahu diyen bir milletin torunlarıyız. Biz edebi her şeyin önüne koyan bir milletin torunlarıyız. Biz arı biliriz, utanmayı biliriz. Ama ne yazık ki, ne yazık ki başımıza gelip namaz kılan arkadaşlar bu milletin ahlakını toparlamak yerine dindar gençlik yetiştirme sözü verenlerin bu milletin gençlerini dindar yetiştirmek yerine işte attıkları çukur ve bu çukurda yetişen gençlerin geldiği durum. Sevgili arkadaşlar, bakınız, devlet diyor, milletin diyor gençlerini korur. Neyden korur? Kötü alışkanlıklardan korur diyor. Gençlerin hepsinin ağzında sigara. Sigara kötü bir alışkanlık. İçki kötü bir alışkanlık. Başka? Gençleri korur ama diyor bakın şimdi kumardan da korur diyor. Peki bu ülkede bu ülkenin okullarının altına milli piyango imza atıyor. İddia imza atıyor. Şans oyunları imza atıyor. Okul yapıyorlar. Okul yapımlarında reklamcı oluyorlar ve okulların içinde bunların reklamları var. Sevgili arkadaşlar bakın, bu ülkeyi düzeltmek istiyorsak, bu ülkeyi yeniden büyük Türkiye haline sokmak istiyorsak yapacağımız tek şey şu. Bu ülkenin gençlerine yönelik bütün zehir kusan her şeyin önüne geçmek zorundayız. Eğer geçmezsek ne yazık ki bu ülkenin bir geleceği olma şansı yok sevgili arkadaşlar. Bu ülkenin geleceğini kurtarmak zorundayız. Bugün şu meclisteki 600 tane milletvekiline güvenemeyiz. Çünkü bunların hiçbir tanesi kendi akılları ve fikirleriyle düşünmüyorlar. Çünkü oraya giderken kendilerine o makamı veren kişilerin akıllarını kendi akıllarının üzerinde görerek onların akıllarına kendilerini teslim ediyorlar. Ve o insanların akılları ne diyor bunlara? İklim yasasını diyor meclisten geçireceksin.
Ve diyor biz bunu kanunlaştıracağız. İstediğimiz gibi insanları yöneteceğiz. Evden çıkmalarına biz karışacağız. Arabaya binmelerine biz karışacağız. Yolda gitmelerine biz karışacağız. Hanımıyla nasıl yatacağına, çocuğuyla nasıl gülüp oynayacağına, evde suyunu nasıl açacağına, evde doğalgazı nasıl kullanacağına varıncaya kadar diyor her şeye biz karar vereceğiz. Onlar bizim istediklerimize aynen ve harfiyen uyacaklar ve bizim kölelerimiz olacaklar. Yani Firavun'un zamanına bizi geri döndürüyorlar. Hatta Firavun bunlardan daha insaflıydı. Peki siz bunlara onay vereceksiniz. Dünya Sağlık Örgütü'nün getirdiği yasalara onay veriyor. Ne diyor? Dünya Sağlık Örgütü yeni bir pandemi icat ederse, bakın icat ederse buna uymak zorundayız. Buna uyacağız. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'ne sağlığımızı teslim ediyoruz. Bakınız, tek dünya devletine geçilecek ve tek dünya devletinin şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi tamamen taşeronudur. Hepsi emirleridir. Hepsi tek dünya devletine geçiş için hazırlık yapmaktadır. Ne muhalefet bir muhalefettir, ne de iktidar bir iktidardır. Herkes tek bir yerden beslenip herkes tek bir yerden emir almaktadır. Buna karşı durmak zorundayız. Buna karşı durmak durumundayız. Eğer buna karşı durmazsak birbirimizi kaybedeceğiz. İşte bu sebepten dolayı ülkemizde ne Atatürkçüsü, ne dincisi, ne ocusu, ne solcusu, ne sağcısı, hep beraber bir araya gelmek zorundayız. Bakın, başka Türkiye yok diyoruz. Evet, başka Türkiye olmayabilir ama yeni bir Türkiye kurma şansınız da yok. Çünkü bundan sonra mülteci olursanız size birileri hoş geldiniz deyip kucaklamayacak, ayaklarının altını yalatacaklar. İşte bu ayaklarının altını yalamak istemiyorsanız artık şu uç noktaları kullanmaktan vazgeçin. Hani taraf olmayan bertaraf olur diye bir söz var ya. Taraf olduğunuz nokta siyasiler olmasın. Siyasiler sizin bertaraf olmanızı sağlayan nokta zaten. Hangisine taraf olursanız bertaraf olursunuz. O sebepten bu siyasi yapılardan kurtulmak zorundayız. Yeni Türkiye'nin temellerini atmak zorundayız ve bunu halk olarak atmak zorundayız. Bunu salonlarda toplanıp konuşmak zorundayız. Bunu hep beraber meclisler kurup yeni Türkiye'nin temellerini atmak zorundayız. Çünkü bu arkadaşların tamamı bu ülkeyi Siyonizme esir etmek adına buradalar. Bu ülkeyi Siyonizme teslim etmek adına buradalar. Önümüze koydukları kişilerle ve önümüze koydukları donelerle bunun zaten altyapısını hazırladıklarını bizlere gösteriyorlar. Ne Kürdüyle, ne Türküyle, ne Çerkeziyle. Şunu çok iyi bilin ki sadece aldatılıyoruz, sadece kandırılıyoruz. Birbirimize tahammül etmek zorundayız. Birbirimizi sevmek zorundayız. Ülkemize sahip çıkmak zorundayız. Her taşına, her toprağına sahip çıkmak zorundayız. Bakın, ülkemiz bir mülteci yatağı oldu. Bizi ensar muhacir yalanlarıyla kandıranlar bugün ensarı ülkesinde köle yaparken muhacirleri ülkenin sahibi yapmışlardır. Bunlardan kurtulmak zorundayız. Bunlardan bir şekilde sıyrılmak zorundayız. Bundan sıyrılmanın yolu net söylüyorum. Halkın ülkesine, milletine, memleketine, devletine sahip çıkmasından gerekiyor. Ve bu sahip çıkmak kesinlikle ve kesinlikle bu arkadaşların uzak olduğu bir şey. Çünkü bu arkadaşlar kapalı kapılar ardında söz vermiş oldukları, ettikleri yeminlerin karşılığını veriyorlar. Aldıkları madalyaların bedelini ödüyorlar. Çünkü o madalyalar kendi rahatlarını sağlamak içindir.